Güzel ve güneşli bir günden tekrar selamlar arkadaşlar. Ben şöyle bu sefer çay değil, çikolatalı bir kahve aldım. <clears throat> Kendimi tekrar dışarıya attım. Güneşi görünce tabii. Her zamanki gibi kedim de yanıma geldi. Efendim. Hani diğer arkadaşların? Neyse, sesimi duyan gelir zaten birazdan. Evet arkadaşlar, dışarıdan da sesime tepki veren köpekler var. Ben şöyle haydutuma doğru bir gideyim. Kahvemi yudumlayarak. Haydut. Ne haber? Haydut. Açayım mı seni biraz? Hadi gel bakalım, açayım seni. Dur. Tavuklarımızı da salalım. Onlar da gezinsin. Gelin bakalım. Sizi bugün özgür bırakayım. Kahvemi de üstüme dökmeden. Gel bakalım. Badı badı seni. Hayır, balkona çıkmak yok. Beraber içelim mi kahve, ister misin? Bak bak bak. Haydutu saldığım zaman arkadaşlar hemen böyle bir hareket haline geçiyor. Hadi sen de belen biraz orada. Hemen suya gitti. Pis, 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 pis. Çamurdan ve yapraklardan zor yürüyorum arkadaşlar. Haydut da iyi susamış. Yalap şalap gördüğünüz gibi suyunu içiyor. Benim şurada bir tane biberiyem var. Ona bakmak istedim. Maşallah bu biberiyem de çok güzel oldu. Haydut'cum, bir müsaade eder misin?
Arkadaşlar bu bir biberiyenin özellikle bir de saç dökülme özelliğine karşı gerçekten güzel bir etkisi var. Ben bunu bizzat kendim denedim. Bunu kaynatıyoruz bir bardak suyla 5 dakika. Günde 2 defa olmak üzere saç diplerimizi sıkıyoruz arkadaşlar. Ama gerçekten ben bunu bizzat kendim yaptım, denedim. Faydasını gördüm. Faydasını görmesem zaten sizlere de önermem. Denemek isteyen arkadaşlara buradan duyurulur. Özellikle saçı benim gibi çok dökülen arkadaşlar denesin. Ben kahvemi alayım tekrar. Diğer kedilerimi göremedim ama. Bir de arkadaşlar bu karşıda gördüğünüz küçük kulübe var. Orayı biz depo alanı olarak kullanıyoruz. Yazın bile içerisi çok serin oluyor oranın arkadaşlar. Yani bütün malzemeni koy, muhafaza et orada. Yiyecek, içecek, aklınıza ne gelirse. Gerçekten o yönden çok iyi bir şey. Şu karşıda gördüğünüz arkadaşlar da orası kümesti. İçi bayağı büyük bir kümesti. Orayı eşim düzenledi. İçini düzeltti. Şu anda orası boş. Hatta oraya doğru da gidelim. Yazın tavuklarımız çok olduğu için arkadaşlar tavukları burada barındırıyorduk. İçi büyük olduğu için tavuklarımızın hepsini satınca şurada gördüğünüz küçük bir kümesimiz daha var. Süs tavuklarımız da orada duruyorlar. Şöyle de göstereyim içine. Dediğim gibi bura önceden kümesti. Neredeyse 200-300 bir tavuk vardı arkadaşlar burada. Şimdi yerlerinde yerler esiyor tabi. Hoppa, çıkalım. Ah, Süslüm de geldi. Süslü. Kızım.
Dur bakalım. Süslü önden, ben arkadan gidiyoruz. Artık ben onu mu gezdiririm, o beni mi gezdirir? Tamam mı? Burada mı duracağız? Haydut. Benim diğer sarı kedim yok arkadaşlar. O gelmedi hala ama. Sen burada duruyorsun değil mi?